Merhaba. Gördüğünüz işte bu civcivlerimiz hep maşallah. Maşallah. Bunlar yarısı kuluçka makinesinden çıkanlardır. Evet, gördüğünüz gibi annesi nasıl bakıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu çoğu kuluçka makinesinden. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir tane de şurada. Bir orada çıkarttı makinemiz. Bakın şurada, şunlar da. Çoğu makine. Evet bu. Bakın şurada. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlar hepsi makine. Bakın şu da makine. Bunlar da makine. Bakın şunlar da. Evet. Evet, bir annesi çıkartan tavuğumuz budur. Bu da dün çıkarttı. İki tane çıkarttı. Evet.